Recep.
Evet.
Başa geçersen 1 kilo 8, yarım kilo mezgit.
Bayram Usta. Önce balığımızı tanıtalım. İçini açalım.
Somon balığı.
Aç içini. Gösterelim. Bu şekilde temizlenmiş şekilde geliyor değil mi?
Şöyle.
Bu Norveç'ten İthal.
Evet, doğrudur. Evet. İthal.
İthal somon dediğimiz balık bu.
Aynen.
Şimdi Bayram Usta yine ustalığını gösterecek.
Bayram kafasını vereceğiz, tamam mı?
Tamam.
Kaç kilo? 2.
Bunu tezgahımızda dilimli şekilde satıyoruz.
Çıkarmayacak. Alır çocuklara.
Ama özel bir müşterimize hazırlayacak şimdi Bayram Usta.
Kilodan fazla gelecek ya. Ben bu kilo değil mi? 1 kilodan fazla bu. Bakayım.
Götür.
Bir tek bu kalıyor. Başka bir şey yok ya. Bitti o.
Sağ ol kardeşim. Geçelim. Mezgit yanın yarım kilo.
Kim girme ya?
90 lira.
Soğuk sularda yetiştiği için omegası fazla.
Fazla.
Hoş geldin. Öyle bekliyoruz, sizler gelecek balık alacak ya. Abi ne yapacağız ya?
Şimdi derisini alıyorsun galiba.
Aynen. Şöyle bir şey.
Telefon çalıyor arkadaşlar.
Doğru.
Güzel.
Buyur Nihat Bey. Hayır almam abi, almam. Almam. Tamam. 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 Mezgit'in kafası alınacak.
Şu kemik kısmı.
Sardalya
Kemik kısmı mı o?
Evet.
mezgit alınacak. Tamam mı?
Tamam.
Seferi. Al Seyfettin sepet. Evet. Mezgit almayacak mı mezgit?
Japonlar bunu sushi yapıyor.
Mezgit almayacak mı? Mezgit al yanında.
Evet.
İçindeki kılçıkları tek tek cımbızla alıyor.
Abi onları da al diyorum. Hamsi diyorsun da mezgit al. Ha arkadaşı tamam.
Ama tabii bizim tezgahlarda bu denli özel satışlar olmadığı için biz sadece derisini alıp kemiğini alıp gönderiyoruz.
Recep şuradan biz onu yazın. 5,5 milyar para verdik. Bir senede hakikaten 50 milyar para verdik. Daha yeni bitirdik bu ortamı.
Elini de yapıyorsun, neyi de yapmıyorsun diyor.
Ha?
Yapmışsın, niye de yapmamış diyor.
Kim diyor?
Elini. <laughs> Yatandan çıkmış şöyle.
Hı?
Yatandan çıkmış.
Tut onlara.
Evet. İyi tabii.
Önce beni çek abi. Becerebiliyoruz mu bakacağız.
Çekiyorum. Evet.
Şöyle. Şimdi çek abi balığı.
Değil mi?
Çekiyorum şu anda.
Derisini alabilir miyim ben?
Demek o.
Evet, gerçekten güzel.
Nasıl?
Mükemmel.
Beni çeker misin şimdi? Oldu mu?
Oldu.
Bayram Usta.
Oldu.
Senin kadar olmasa da becerdik bir şeyler.
Oldu oldu. Benim kadar oldu.
Tamam. Teşekkürler. Sağ ol.
Korkma dayı var onlardan. Hani falan gir kopar şimdi.
Kilo hamsi şeyin bu. Somuncu değil, kelekçi değil.
Mezgit nasıl oluyor ona bakalım.
Yarım kilo mezgit, bir kilo tekir, sardalya aynı kişinin, tamam mı?
Kafayı alıyoruz. Seri bir şekilde. Fazla bir pisliği olmuyor herhalde değil mi?
Hayır.
Usta. Ayrıca bunda kılçık da yok.
Var mı elinizde?
Ver ver. Az sonra kafayı işleyelim.
Babacım bir saniye.
Şu kemik.
Hayır, ne lidaki pilotu mu olur gözünü sevdiğim.
Orayı da veriyoruz değil mi müşteriye?
Ha, istemedi.
Tavada bütün.
İstemedi mi?
Hayır.
O bütün çok etli değil, öyle bütün.
Sadece et olarak istedi.
Faydasından iyi.
Anladım.
Kafasını istedi.
Kafayı istediyse vereceğiz.
Hüseyin, bir sigarayla çakmak buradan baksana.
Yok. Yok abi yok.
Çay ocağındadır, çay ocağında. Evet, çay ocağında. Abi şurada.
İkili derken niye alıyorsun ya?
Abi zaten 2,5 50'ye veriyorum, yarak mı çek abi? Hoş geldiniz abi. Sağ ol.
Şöyle.
Teşekkürler. Bayram Usta teşekkür ederiz yine.
Yiyen kişi afiyet olsun.
Kolay gelsin diyoruz. İyi çalışmalar.